Bandırma'nın köklü spor kulüplerinden ÇELİKSPOR, voleybolda yeni sezona güçlü hedeflerle hazırlanıyor. Kulüp Başkanı Ahmet Demirdağ ve yönetimi, Bandırma Gar Kafe'de gerçekleştirdikleri basın toplantısıyla projelerini ve yol haritalarını kamuoyuyla paylaştı. Başkanlıktaki 30. yılını dolduran Ahmet Demirdağ, Bandırma'da voleybol branşını yeniden canlandırmak istediklerini vurgulayarak ilk etapta Bandırma 17 Eylül Üniversitesi öğrencilerinden oluşan bir takımla sahaya çıkacaklarını ifade etti. Demirdağ, ilerleyen süreçte altyapıya dayalı, lisanslı ve kalıcı bir takım oluşturmayı hedeflediklerini belirtti. Yeni sezonda yüksekten oyna sloganıyla yola çıktıklarını söyleyen Demirdağ, sadece sportif başarıyı değil, gençlere umut ve fırsat sunmayı da amaçladıklarını dile getirdi. Çelikspor'un 1953 yılında kurulduğunu hatırlatan başkan, kulübün yalnızca bir spor organizasyonu değil, aynı zamanda Bandırma'nın sosyal ve kültürel miraslarından biri olduğunun altını çizdi.
Yaşamaya devam etmesi lazım. Yaşamaya devam ederken de faaliyetlerini iyi bir şekilde sürdürmesi lazım. Bu Türkiye'de zor bir durum ama biz bunun için hem zaman harcıyoruz, hem para harcıyoruz, hem de kaynak bulmaya uğraşıyoruz. Bu şekilde bizden sonrakilere de örnek olmaya çalışıyoruz. Ayrıca sporcuların yetişmesi çok gurur verici bir durum. Hem sağlıkları açısından hem diğer arkadan gelecek gençlerin sporcu olma niteliğini benimsemeleri açısından. Onun için bu şekilde çalışmalarımıza devam edeceğiz. Yönetimimiz de çok uyumlu çalışıyor. Diğer işte dediğim gibi üniversite gibi kurumlarla da gayet olumlu çalışmalarımız var. İşte Allah yardım ederse elimizden geleni yapacağız. Teşekkür ediyorum hepinize. Tekrar.
Yanımıza aldık. O da voleybol takımından sorumlu yöneticimiz olarak bundan sonra faaliyet gösterecek. O da sizlere bir şeyler söylemek istiyor. Buyurun.
Ben özellikle tekrar hepiniz hoş geldiniz demek istiyorum sevgili basın mensuplarımız. Her daim her açılışımızda, her şeyimizde yanımızdasınız. Bizler için çok kıymetlisiniz. Onun öncesinde de 1953 yılından beri bu yana faaliyetini gösteren ÇELİKSPOR, bu yılda aslında daha çok kızlarımızı da öne çıkartacak bir proje ve 2. ligde oynama tarafında daha aktif olacağız. Ve biz hep beraber çok güzel böyle bir adım attık. Daha çok kızlarımızı öne çıkarmak istiyoruz. Geçen dönemlerde biliyorsunuz hep bir erkeklerin öne çıktığı branşlar daha yoğunlaştı.
Ben özellikle böyle kafamda birkaç kurguladığım şeyleri yazıma döktüm. Bütün yönetim ekibi arkadaşlarım adına da sizlerle paylaşacağım. Genel olarak da yeni sezona girerken sadece hedeflerimiz değil, vizyonumuzda da gelişeceğimizi belirtmek istiyorum. Ve sloganımız da yüksekten oyna diye biz seçtik temsili olarak kendimize. Yeni mottomuz bu. Bizler sadece topa değil, hayallere de yükselmeyi hedefliyoruz. Kadın voleybol takımımız, disiplinli çalışması, genç ve dinamik kadrosu ekibiyle bu sezon Türkiye Voleybol 2. Ligi'nde adından sıkça söz ettirecek. Ve bu süreçte bizimle yol yürüyen değerli sponsorlarımız, şehrimizin yöneticileri, kulüp emekçilerimiz ve en önemlisi her koşulumuzda yanımızda olan taraftarlarımız ve basın mensupumuz da ayrıca teşekkür ediyoruz tekrardan. Bandırma Çelikspor sadece bugünü değil, yarını da inşa ediyor. Altyapıya verdiğimiz önemle genç sporcularımızın hayallerine destek olmayı sürdüreceğiz. Sporun birleştirici gücüne inanıyoruz. Sahada centilmenliği, tribünde kardeşliği de savunuyoruz aynı zamanda. Yeni sezon için heyecanlıyız. Güçlü, mücadeleci ve gurur veren bir takım için tüm hazırlıklarımızı tamamlamaya çalışıyoruz. Ve Bandırma'nın adını voleybol sahalarında gururla duyurmaya devam edeceğiz. Son olarak da sağlıkla, başarıyla ve dostlukla geçmesini temenni ediyoruz.
Hem öğretim görevlisi hem voleybol takımının hocalarından hem bundan sonra da bizim Çelikspor'la beraber kol kola yürüyeceğimiz bir arkadaşımız. O da size bir şeyler söylemek istiyor.
Teşekkür ederim, çok sağ olun. Hepiniz hoş geldiniz öncelikle. Böyle bir oluşumu yükseltmek için bir fırsat doğduğu için ben de açıkçası teşekkür ediyorum başkanıma. Bu sezon 2. Lig'de Bandırma Çelikspor olarak üniversite voleybol kız takımıyla birlikte yola çıkarak başlıyoruz bu işe. Tabii ki artılarımız olacak, eksilerimiz olacak, takıma girecek, kadroya girecek oyuncular olacak veya çıkan oyuncular olacak ama durum ne olursa olsun biz bu ligde güzel bir mücadeleyle Bandırma'nın adını duyurmayı hedefliyoruz. Bu sene güzel bir ekibimiz var. Sporcu kadromuz genç çünkü üniversite öğrencilerinden oluşan bir kadro. Benim de kendilerine ayrıca üniversite takımında antrenörlüğünü yaptığım, hocalığını yaptığım, kiminin derslerine girdiğim öğrencilerimiz de mevcut içlerinde. O yüzden birebir takipte olabileceğimiz, sporcularımızı bu konuda destekleyebileceğimiz bir ortam oluşturacağız. Umarım onlar da canla başla çalışarak bu hedefimize katkı sağlayacaklarına inanıyorum. Sizlerin de desteğini bekliyorum. Tüm halkın, Bandırma halkının desteğini görmek istiyoruz burada. Çok teşekkür ederim tekrar. Umarım güzel bir sezon geçireceğiz diye düşünüyorum.
Salon sporu üst düzeyde bir takım oluşturmaya çalıştık. Sağ olsun başkanımız ve yönetim kurulumuz konuya sıcak baktılar. Aynı zamanda üniversite yönetim kurulu ve hocalarımız, oradaki öğrencilerimiz buna bir katkı sundu. Umarım bu hayalimiz gerçeğe dönüşür. Daha da güçlü, kuvvetli bir şekilde tıpkı basketbol salon sporunda olduğu gibi kadın voleybol takımı da Bandırma'ya bir heyecan kazandırır ve buna da Bandırma sahip çıkarak iyi bir yol yürürüz diye düşünüyorum. Kulübümüzün teknik ekibi 3 arkadaşız. Üçümüz de şu anda o kulübün baş antrenörü yapabilecek şeyimiz var, vizyonumuz var. Ama biz kendi aramızda daha dinamik, daha genç olan bir arkadaşımızı baş antrenör, bize yardımcıları olarak bulunacağız. Tabii işin bir de altyapı boyutu var. Şu andaki mevcut üniversite takımımızda 8-9 sporcumuzun yanında 6 tane de altyapıdan öğrencilerimiz, sporcularımız katkı sunacak. Geçen sene bölgesel ligde de aynı şey katkıyı sundular. Yani burada salt Bandırma'nın kendi çocuklarından oluşan bir takımı vizyona çıkartacağız.
Yeni tanıyoruz, yeni tanıyacağız. Onun için çok büyük bir hedefle çıkmıyoruz. Ama muhakkak Bandırma'nın yüzünü ağartmayacak bir takımla yol almak istiyoruz. Bunu da zaman gösterecek biraz. Maçlar başlasın. İkinci sorunuz, şimdi federasyon bir çalışma yapıyor. Daha o bilgi bize kendilerinden belli olmadı. 8 veya 10 takımlı bir lig oluyor bu. Bir öğrenebildiğimiz şimdiye kadarki bilgi bu. 8 veya 10 takımlı oluyor. Burada bu seneye kadar Balıkesir, işte biz, Kemalpaşa, bazen Çanakkale, kulüp müracaat eden kulüp sayısı az olursa Edirne veya Tekirdağ'dan da birer takım alıyorlarmış. Ama bu seneki takım sayısını ve hangi şeyler ama ağırlıklı bizim bu Marmara üst bölge.
Ligler ne zaman başlayacak belli mi?
Şu ana kadar öğrenebildiğimiz tam net tarihleri hala vermiyor federasyon ama Ekim sonu, Kasım başı gibi. Okuyan da var, diğer branşlarda da okuyan öğrenciler var voleybolcu olarak. Onların Kurulan bir takım bu. Geçen sene de şeyde oynadık. Turnuva oynadık o takımla. Bir de altyapımız da var. Demin bahsettiğim gibi 68 tane altyapı lisanslı sporcumuz var. Onlarından da takviye ederek geçen sene öyle oynadık. Bu sene biraz daha takviye etmek istiyoruz tabii. İkinci ligi daha kaldırabilecek, daha başarıya bizi götürebilecek. Bunları da işte sponsorlarımızla zamanla gösteriyoruz ama ana nüvemiz üniversite.